Selam dostlar, ben Mustafa Kaya. Motosiklet ve kurye camiasının bir arada bulunduğu kanaldan selamlar, sevgiler, bol kazançlar. Kanalımı takip eden arkadaşlarımızın da bildiği üzere kurye sektöründe bir yenilik varsa ilk paylaşan kanal olarak her zaman karşınızda oldum. Bugün itibariyle de arkadaşlar Paket Taksi iki bin yirmi dört yılı zam oranlarını açıkladı. Paket Taksi iki bin yirmi dört yılı zam oranlarını açıklayan son firma oldu. Bunun da sebebini geçtiğimiz videolarda zaten söyledim. Paket Taksi firmasında faaliyet gösteren kurye arkadaşlarımız aylıklı faaliyet gösterdikleri için Paket Taksi yönetim ekibi olarak da rahat rahat bir çalışma yaptı. Güzel de bir zam çalışması yapmışlar. Videomuzun devamına geçeceğim. Her zamanki gibi hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, şu anda izlediğiniz videoya bir like atmayı, like'larınız benim için çok önemli sevgili arkadaşlar. İzlenme oranlarımız gayet güzel. Like'ları unutuyoruz. Kanalıma destek olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında Paket Taksi'nin kuryelerine yapmış olduğu iki bin yirmi dört yılı zam oranlarını sizlerle paylaşalım. Evet sevgili dostlar, Paket Taksi iki bin yirmi dört yılı zam oranlarını açıklarken dört bölgeye böldüler. Ben de arkadaşlar dört bölgeyi dilimizin döndüğü kadar sizlerle paylaşayım. Sevgili arkadaşlar, ufak tefek yanlışlarımız olursa lütfen yorumlar kısmında Paket Taksi'de faaliyet gösteren arkadaşlarım düzeltmeler yapsınlar. Ben elimden geldiği kadar düzgün bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Birinci bölge olarak İstanbul zam oranlarından bahsedeceğim. Genel olarak yüzde elli beşlik bir zam oranı açıkladılar. Diğer bölgelerde bu yüzde elli beş oldu arkadaşlar. Ama paket sayıları yükseldikçe zam oranları da artmaya başladı. Mesela elli paket atan bir arkadaşımızın zam oranı yüzde altmış sekizlere, yüzde yetmişlere kadar çıktı. Biz genelden bahsedelim. otuz iki paket paket taksi Migros'ta paket atan bir arkadaşımızın kazancı altmış beş bin üç yüz yetmiş bir T L olarak belirlendi. Paket taksi Migros'ta faaliyet gösteren arkadaşlarımızın artıları bitiyor mu? Bitmiyor. Öğle yemeği ve çay molaları var biliyorsunuz. Öğle yemeklerini ücretsiz ve çaylarını da sınırsız bir şekilde, e, Migros'ta faaliyet gösteren arkadaşlarım içiyorlar. Birinci bölgede arkadaşlar İstanbul olarak biliyorsunuz kıdem olayı da var paket takside. Kıdemli kuryelerine her zaman daha yüksek kazançlar veriyorlar. Vermeye de devam edecekler. Migros'ta yeni başlayan bir kurye arkadaşımız paket atsın atmasın on iki saat faaliyet gösteriyorsa otuz altı bin beş yüz, dokuz saat faaliyet gösteriyorsa yirmi yedi bin üç yüz yetmiş beş T L kazanç elde ediyor. iki yıl kıdemli kuryeler on iki saat faaliyet gösteriyorlarsa otuz sekiz bin, dokuz saat faaliyet gösteriyorlarsa yirmi sekiz bin beş yüz, üç yıl kıdemli kuryeleri otuz sekiz bin beş yüz on iki saate, dokuz saate de yirmi bin sekiz yüz yetmiş beş T L kazanç elde ediyorlar. İster paket gelsin ister gelmesin, bunlar garanti ücretleri. Bitti mi? Bitmedi sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz paket taxi Migros'ta arkadaşlar on altı pakete kadar garanti ücret alıyorsunuz. on altı paketin üzerine paket attıkça paket başı ücretler var. Örnek vermem gerekirse on yedi ile yirmi dokuz paket arası elli bir T L olarak belirlendi paket başı. yirmi dokuz paketin üzerine çıkarsanız elli dokuz nokta dört olarak belirlendi. Ekranda da bu bahsettiğim bölgelerin hangi bölgeler olduğunu görüyorsunuz. Aylık bonus kazançları geldi arkadaşlar. Aylık bonus kazançlarını da ekran görüntülerini dileyen arkadaşlarım alabilirler. Burada arkadaşlar paket taxi Migros bünyesinde faaliyet gösteren arkadaşlarımızın bir buçuk saat yemek molası, dinlenme alanları, yüksek bonusları, düşük baremli prim modelleri, arıza durumunda da yol yardım hizmetleri bulunmakta. Bunlar da arkadaşlar paket taxi Migros'ta faaliyet gösteren arkadaşlarımızın ayrıcalıkları. Hemen hızlı bir şekilde İkinci bölgelere geçelim. İkinci bölge dediğimizde arkadaşlar e, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Sakarya ve Kocaeli. Buranın da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Yeni kuryelerin garanti ücretleri otuz altı bin beş yüz, kıdemli iki yıllık kuryelerin otuz sekiz bin, kıdemli üç yıllık kuryelerin otuz sekiz bin beş yüz, on iki saat üzerinden dokuz saat faaliyet gösteren arkadaşlarımızın kazançları da yirmi yedi bin üç yüz yetmiş beş T L arkadaşlar. Yeni paket takside faaliyet göstermeye başladıysanız, iki yıl kıdemli kuryeyseniz yirmi sekiz bin beş yüz, üç yıllık kıdemli kuryeyseniz yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş T L kazanç elde ediyorsunuz. Burada da arkadaşlar on yedinci paketten itibaren otuz dokuz nokta bir olarak belirlendi. on yedi ile yirmi dokuz paket arası, yirmi dokuz paketin üzerine çıktığınız zaman da kırk dokuz nokta beş olarak belirlendi. Yine burada da arkadaşlar bonuslar var. Tek tek saymak istemeyeceğim. Videomuz uzamasın. Dördüncü bölgeden de hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Paket taxi Migros'ta otuz iki paket atan bir arkadaşımız genel olarak elli sekiz bin dört yüz altmış yedi T L kazanç elde ediyor. Burada da arkadaşlar paket başları var. on yedi yirmi dokuz arası paket atan arkadaşlarımızın paket başı ücretleri otuz dört T L, yirmi dokuz paket üzeri atan arkadaşlarımızın paket başları da kırk dört nokta elli beş olarak belirlendi. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Yanlışlarımız varsa paket taxi Migros sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarım yorumlar kısmında belirtebilirler. Paket taksinin de yeni yıl kazanç oranları bu şekildeydi. Artık iki bin yirmi dört yılında açıklayacağımız firma kalmadı. Herkes zam oranlarını açıkladı. Dilerim tüm kurye camiası için hayırlı olur. Kendinize çok iyi bakın. Motosiklet kullanırken lütfen ekipmanlara özen gösterin. Kaskınızı takmayı, özellikle altındaki emniyet klipsini bağlamayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bol kazançlarınız olsun.